Abimle tıkanan yanar oynuyoruz.
Konu başlığı insan isimleri. Başlıyorum. Oha, Tuğba.
Tahir.
Talat.
Taner.
Tarkan. Bitti.
Tosba. <laughs> Tosba ne ya?
Patla. Patladı.
Yine İsmail Yüksek gibi oldum ya.
Bu.
Dur dur dur, tamam bekle. Sonuncuyu vur.
Sonuncusu. Konu başlığımız futbolcular.
Açıyorum. Eren Elmalı.
Eren Derdiyok. Patladı.
Erik Lamela. Erik Lamela. Erik Lamela.
Evren Turan.
Eskude.
Endri Çekici.
Abi dur ya. <laughs> Elimine elimine yok bende yok.
Patladı. Hocam şöyle kulak çınlamalı ister misin? Üstündeki de turuncu Recep İvedik gibi. <laughs> Sakin ol. Sakin ol.
Takmacaksın bir yüzüne sıçalım.
<laughs> Konu başlığımız eşyalar. Telefon.
Tutacak.
Telefon kabı.
Tahta.
Tava. Tiner.
Tas tas tas.
<laughs> Tamam, tiner.
Televizyon.
Trench coat.
Abi. Traktör bir eşyadır sonuçta.
Tezgah. Patladın. Test kitabı, testere hepsi vardı benim kafada. Artık cezalardan keyif almamaya başladım.
Konu başlığımız ülke şehir karışık. Sivas.
Sudan.
Bak çok hızlıydık ya.
<laughs> Tamam.
Samsun.
Sinop.
İşte bak Sinop vardı aklımda, niye söylüyorsun? Slovenya.
Sakarya.
Sırbistan. Yapma onu söyleme.
Slovenya.
Slovenya'yı ben demiştim. Yes işte bu.
Slovakya o zaman.
Hayır öyle.
<laughs>
Amanin.
Patladı abi.
Asım Şekip. <laughs>
Abu Bakar. <laughs> Asım Şekip ne alaka, dur dur. <laughs> Evet.
Dizi karakteri mi söyledim ben az önce?